Herkese selamlar. C eğitim setinin yüz on birinci dersine hoş geldiniz. Bu derste sizlerle birlikte cümleyi tersten yazdırmaya çalışacağız. Bunun için gelip hızlı bir şekilde char veri türünden bir message adında bir array oluşturacağım. Bu ders kısa bir ders olacak çünkü basit bir algoritması var. Hemen bunu gösterip bu dersi sonlandıracağım. Dışarıdan kullanıcıdan bir cümle girmesini isteyeceğiz. Diyeceğiz ki enter a sentence ve gets metoduyla da bu message adındaki array'i adres olarak göndereceğiz, pointer olarak. Bir function oluşturacağız ve o function içerisinde cümlemizi tersten yazdıracağız. Gets ile dışarıdan şu message array'ine bir veri girin, cümle girin dedik ve oradan girişi sağlayacak olan metodumuz gets. Print reverse adında kendim oluşturacağım bir function ismi verdim. Bakın, bu kod değildir. Kendim oluşturacağım. Ve burada array'imizin ismini verdik. Array'imizin ismi neydi? Aslında pointer'dı, değil mi? Bellekteki ilk array'imin adresini tutuyordu. Tamam. O zaman böyle bir function'da tersten yazdıracaksak print yazdırmak reverse tersten anlamına gelir İngilizce'de. Ben bu yüzden bu ismi verdim. Yani rastgele isimler vermiyoruz. Kesinlikle yaptığımız işi tanımlayacak isimler veriyoruz. Void diyorum çünkü geriye bir değer döndürmeyecek. Şurada sadece bildirimini yapıyorum ve şurada char veri türünden olduğunu ve bunu bir pointer şeklinde alacağımı belirtmek için yıldız ifadesini ekliyorum. Tabi bu string derslerini izliyorsanız ilk önce benim pointer derslerimi izlemeniz sizin için daha mantıklı olacaktır. Aksi halde burada pointerların mantığını bilmeden bu derslere geçmeniz çok da akıllıca olmaz. Şimdi buraya gelip print reverse'ün içerisinde tersten yazdırma işlemini yapacağım. Bunun için bir i variable'ına, döngümden dolayı i variable'ına ihtiyacım var. Bir de uzunluğa ihtiyacım var. Uzunluğu şurada function'la birlikte gönderebilirdim ama burada yapmak hiç de sıkıntılı bir durum oluşturmaz algoritmamız için. Uzunluğu burada alacağım ve diyeceğim ki C'cim, sen benim için bir function oluşturmuştun. Neydi o? String length adında bir function oluşturmuştu. Ve diyorum ki burada pointer'ımla gelen array'imin içerisindeki değeri bir say. Uzunluğu nedir yani? Bunun içerisinde cümlemin kaç karakterden oluştuğunu bul. Daha sonra for döngüsüyle bulduğum bu karakter sayesinde tek tek döndürüp tersten yazdıracağım cümlemi. Ne yapacağım? I eşittir length uzunluk eksi bir diyeceğim. Birazdan niçin öyle dediğimizi anlatacağız. Tersten yazdırdığım için en sona gideceğim. En sondan başlayarak sıfıra doğru, sıfırıncı karaktere doğru tek tek azaltarak gideceğim. Şimdi putchar ile tek tek karakterleri ekrana yazdıracağız. Peki pointer'ın içerisindeki değere nasıl erişiyorduk? İşte pointer sıfır, pointer bir, pointer iki, array'in tüm elemanlarına bu şekilde şuradaki yıldız ifadesi olacak şekilde içeriğine, değerine ulaşabiliyorduk. Doğru mu? Kontrol edelim, gerçekten yapabilmiş miyiz? Gerçekten bir cümleyi tersten yazacak mı diye bir cümle girdim. Bakın, tamamen tersten yazdırdı tüm cümlemi. Evet, başarılı bir şekilde çalışıyor. Peki burada ne yapıyoruz? Şöyle düşünün. Burada bir cümle kurayım. Hello C adında.
Şimdi array olarak burası sıfırıncı, burası birinci, şurası ikinci, şurası üçüncü, şurası dördüncü, şuradaki boşluk beşinci ve şuradaki C altıncı karakter, doğru mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane eleman var. Yani string length bana ne dönecek? Strlen bana yedi sonucunu döndürecek, değil mi? Bunu pointer'la şuradan aldığımda. Şurası için düşünün. Bakın length, şurada length string length P T R dediğim zaman neyi döndürecekmiş? Bana yediyi döndürecek. Güzel. Uzunluk yedi. Ama ben yedi eksi bir i'yi altıdan başlattım. Niye altıdan başlattım? Çünkü gördüğünüz üzere hangi cümlem olursa olsun array'lerim sıfırdan başladığından dolayı, sıfırıncı indeksten başladığından dolayı eleman sayısından bir eksik olacak kadar indeks numarasına sahiptir. Bu yüzden length eksi bir dedim. Yani şuradaki length eksi birin mantığı aslında array'lerin sıfırıncı indeksten başlamasında gizli. Ben diyorum ki altıdan başla. İlk önce P T R altıyı yazdır. P T R altı ne? İşte C. Sonra P T R beşi yazdır. Boşluk. Sonra P T R dördü yazdır. P T R dördü yazdır. P T R dört ne? O. Bakın O, sonra L, L, E ve H'yi yazdır. Gerçekten öyle mi yapıyor? Kontrol edelim. Hello C dedim. Bakın C, O, L. Gördüğünüz üzere tersten yazdırmanın mantığı aslında çok basit. Diyoruz ki burada indeks numarası altıdan başlayıp sıfıra kadar, sıfır dahil, bakın eşittir dedim. Çünkü array'lerimiz sıfırıncı indeksten başlar. Hepsini tek tek putchar ile ekrana yazdır. Çok basit bir algoritma. Basit bir ders oldu. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.